Bugün Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Nezaketle AK Parti Karşıyaka İlçe Teşkilatı Sayın Didem Hanım ve Yönetim Kurulu üyeleri Kanal İzmir Televizyonu'nu ziyaret ettiler. Ve tabii ki kendilerine sorduğum sorular vardı. Nezaketlerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve gündemle ilgili birçok konu vardı. Sayın Başkan'a sorduk ve bakınız neler söyledi. Sayın Başkan hoş geldiniz Kanal İzmir'e. Çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz. Medya Çalışanları Günü olarak kutlamak için geldiniz. Ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Dünya Gazeteciler Günü'nüzü de kutluyorum tabii tüm basın mensuplarının.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii gelmişken size birkaç sorumuz olacak gündemle ilgili.
Tabii.
Karşıyaka İlçe Teşkilatı Başkanlığı yapıyorsunuz AK Parti'nin. Nasıl Karşıyaka'da özellikle Karşıyaka halkı Karşıyaka Belediyesi'nden yeterli hizmeti tam alabiliyor mu?
Şimdi biliyorsunuz biz hemen hemen her gün sahalardayız. Esnaflarımızla buluşuyoruz, vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Özellikle esnaf ziyaretlerimiz esnasında memnun değil vatandaş. Muhakkak ki eleştiriyorlar özellikle belediyeyi, işte yollar konusunda, çalışmalar konusunda, kaldırım konusunda özellikle Alaybey, Bahariye o taraflarda çok büyük sıkıntılar var. Tabii ki sıkıntılarını dile getiriyorlar. Biz de ona göre muhalefet yapıyoruz. Biliyorsunuz ki örnek vereyim ben size.
Tabii lütfen.
<clears throat> Örnekköy tarafında bir gün bir baktık ki ana cadde asfaltlanmış. Biz dedik ne güzel işte belediye çalışmaya başladı, asfalt yollar yapılmaya başladı. Fakat gördük ki o gün CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'e bir açılışa geleceği için sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun güzergahı asfaltlanmış.
Örnekköy'de asfaltlanan yol sadece Kemal Kılıçdaroğlu geleceği için mi asfaltlanmış?
Evet, aynen öyle ve de güzergahı asfaltlanmış bakın yani.
Enteresan. Peki çevre nasıl? Çevre asfalt değil miydi?
Hayır değildi. Yani çevrede de Örnekköy'ü özellikle örnek vermek istiyorum. Yan sokaklar, yan caddeler inanın böyle çukur içerisinde ciddi sıkıntılar vardı orada. Tabii bizim muhalefetimizden sonra, yaptığımız eleştiriden sonra yan caddeleri de asfaltlamak zorunda kaldılar.
Yani sizin itirazınız ve artık gündeme getirmenizden dolayı çevre sokaklarda asfaltlanmış olduğu zaman.
O yüzden evet, ya mecbur kaldılar esas ama tabii biz hani düz vatandaş olarak konuşuyorum şu an. Biz Karşıyakalı olarak böyle bir şey istemiyoruz. İstiyoruz ki hizmet gelsin. Çünkü Cemil Tugay'ın biliyorsunuz çok büyük vaatleri vardı. Fakat bu vaatlerin hiçbiri yerine getirilmedi. Bu da bir gerçek.
Yani Karşıyaka'da özellikle seçim aşamasında yapılan vaatler mevcut başkan Cemil Tugay'ın birçoğu yerine getirilmedi.
Evet.
Peki kalan sürede yerine getirebilecek vaatler mi peki bundan sonrası için?
Biraz zor. En başta belki harekete geçmiş olsaydı getirebilirdi ama yine yapılmayacak diye bir şey yok. Yani önemli olan istemek, hizmet vermek, istemek.
Evet. Peki Sayın Başkan, ilçe teşkilatı olarak yine AK Parti olarak çalışmalarınız nasıl? Özellikle kadın teşkilatınız, kadın kolları, gençlik kolları, sizin de size bağlı olan tabii ki yönetim kurulu arkadaşlarınız. Nasıl çalışma yapıyorsunuz? Yani gündemde tabii ki 2023 yılının Haziran ayında seçim olacak ama hani muhalefet de diyor ki erken seçim olma ihtimali var diyorlar. Seçim hazır mısınız? Çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet, şimdi tabii ki bir erken seçim söz konusu değil. Biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması var. Seçimler 2023 yılı ve Haziran ayında olacak diye. Ama biz tabii ki ona göre yani 2023 yılına seçimlerine hazırlık yapıyoruz. Şöyle hazırlık yapıyoruz. AK Parti teşkilatı her daim sahalardadır. Buna çok önem veriyoruz. Hemen hemen her gün bir çalışmamız var. Dediğim gibi esnaflarımızı ziyaret ediyoruz, ondan sonra üyelerimizi ziyaret ediyoruz, taziye ve geçmiş olsun ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. İl Başkanımız Sayın Kerem Ali Sürekli'nin önderliğinde haftada bir kere muhakkak ki eş zamanlı esnaf üye ziyaretlerimiz, vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Böyle bir çalışmamız var. Yani sadece Karşıyaka nezdinde değil, İzmir'in genelinde bir çalışma söz konusu il başkanımızın önderliğinde. Onun dışında biz de tabii ki sadece 3 tane ana kademe değil, yani şöyle sadece ilçe başkanlığı olarak değil, bizim mahallelerde de biliyorsunuz bir teşkilatlanmamız var. Bu dönemde de farklı bir yola gittik. Esasında TÜZÜK'te de yer alan mahalle başkanlarımız, mahalle yönetim kuruluna da aynen ana kademede olduğu gibi yine yürütmeler oluşturduk. Herkesin belirli bir birimi var. İşte teşkilat olsun, yerel yönetimler olsun, seçim işleri, tanıtım, medya. Onlar da kendi mahallelerinde bu tip çalışmaları sürdürüyorlar. Tabii ki ana kademenin birim başkanlarının önderliğinde, benim önderliğimde.
Evet, peki muhtarlarla olan ilişkileriniz nasıl? Bir de muhtarlara gelen birçok halkın talepleri, şikayetleri söz konusu oluyor. Bugünlerde en fazla kapınızı hangi konu için çalıyorlar? Muhtarlar en çok hangi konu için ilçe teşkilatınıza iletişime geçiyorlar?
Yani bu günlerde çok fazla bir konu gelmiyor açıkça söylemek gerekirse ama biz muhtarlarımızla tabii ki sürekli irtibat halindeyiz. Eğer ki bir mahalle çalışması yapıyorsak hangi mahalledeysek eğer o mahallenin muhtarına öncelikle bir ziyaret ediyoruz. Mahallemiz hakkında istişare ediyoruz hangi sıkıntıları olduğuna dair. Biliyorsunuz ki 30 Ekim 2020'de bir deprem atlattık. Buradan yine İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve de bu esnada vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet ve geri kalanlarına da Allah sabır versin diyorum. Üzücü bir olay yaşadık. Tabii o zaman gündemimiz çok daha yoğundu. Muhtarlarla çok daha farklı görüşüyorduk bu konuda.
Evet.
Hem tespitlerimizi yapıyorduk hem ağır hasarlı, orta hasarlı, biliyorsunuz Karşıyaka'da da bu konuda ciddi sıkıntı yaşadı.
Şu önümüzdeki süreç içerisinde ben yine konuyu dolaştırıp yine seçimlere getireceğim ama şurada az bir zaman kaldı aslında. Zaman o kadar çabuk hızlı ilerliyor ki 2023'e girerken peki siz teşkilat olarak Karşıyaka'da, yani kendi alanınızda, bölgenizde, yani yarın seçime hazır mısınız? Yani böyle tüm teşkilat olarak işte her şey yapıldı mı? Yani kadın kollarınız mesela nasıl bir çalışma yapıyor? Gençlik kollarınız nasıl yapıyor? Birebir yüz yüze mi yoksa dijital sistemde mi? Yani çalışma sisteminizi ben öğrenmek için soruyorum bunu.
Biz biliyorsunuz şöyle yola çıkıyoruz. Sıkmadık el, dokunmadık gönül bırakmayacağız. O yüzden bizim için birebir çalışma, vatandaşla birebir bir araya gelmek çok önemli.
En geçerli sistem bu zaten.
Evet, çünkü iletişim çok önemli bakın.
Doğru.
Yani şimdi hep böyle bir bize diyorlar ki Karşıyaka çok zor bir bölge. İşte ne yapıyorsunuz? Hani dışarıya çıkıyorsunuz, tepki alıyor musunuz diye. Şimdi biz niye dolaşıyoruz?
Evet.
İletişim, yani birebir iletişim. Ben her zaman şunu söylüyorum.
Evet.
Ülkemizi hep birlikte inşa edeceğiz. Biz iktidar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Ülkemizi çok daha ileriye taşıdık 20 sene içerisinde ve daha da ileriye taşıyacağız. Fakat bu vatandaşlarımızla bir araya gelmekle, esnaflarımızla bir araya gelmekle biz gidiyoruz, konuşuyoruz, diyoruz ki var mı bize iletmek istediğiniz bir konu ve vatandaşlarımız da bize iletiyor.
Evet.
Yani iletişimle birlikte biz tabana iniyoruz, vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Ona göre de biz de bunun çalışmalarını yapıyoruz, yukarıya iletiyoruz. Yani bütün çalışmalar bu nezde gidiyor. Zaten AK Parti'nin başarısının da sırlarından biri de bu. Biz teşkilat olarak vatandaşlarımızla bir aradayız. En ufak teşkilat olarak bile, yani mahalle bazında vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz, görüşlerini alıyoruz. Ona göre de her şeyi şekillendiriyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani bütün sorularıma içtenlikle cevap verdiniz. Ziyaretiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yönetim kurulunuzla beraber.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum Rıdvan Bey.
Rica ediyorum.
Tekrar tüm basın mensuplarımızın, gazetecilerinin 10 Ocak Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
10 Ocak, evet. Çok teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ediyoruz. AK Parti Karşıyaka İlçe Başkanı Sayın Didem Dereboylu Keseli ve yönetim kurulu üyelerine ziyarette bulundular. Ve tabii gündemle ilgili kendilerine birçok soru sorduk. İçtenlikle cevap verdiler efendim.